Hepinize yepyeni videoda merhaba arkadaşlar. Ben BERITA. Bu videomda bloodycase sitesinde 163 dolar bakiye ile katlamaya çalışacağım. Sizlerle bedava 5 tane kasa açma fırsatı, 70 sent değerinde yine bedava bakiye ve yüksek bonuslu para yatırmak isterseniz büyük harflerle BERITA koduna girebilirsiniz. Diyelim kodumu kullandınız. 100 dolara 25 dolar ekstra bakiye alabilirsiniz. 200 dolar yatırırsanız da 35 dolar ekstra bakiye alıyorsunuz. Tüm ülkelerden siteye para yatırma yöntemi mevcut. Ödeme yöntemleri kart, hediye kartı, kripto para ve CSGO item. Sitemizde kasa açmadan tut, kasa savaşı yükseltme tarzı modlarda mevcut. Ben bu videoda güzel bir şekilde katlamaya çalışacağım. Bakalım gerçekleştirebilecek miyiz? Stadium Siege diye bir kasa. Burada en iyi kasada en iyi item'ı buldozermiş. O zaman biz de buldozerimizi çıkarırız. SG553 yine 53 dolar verdi. Tam sözleşmeye gidelim, yapacak bir şey yok. Buradan artık küçük küçük basacağım. Şu anlık güzel gidiyor gibiyiz. Bakalım katlayabileceğiz mi? Burada geçmiş videodan kalan bayonet de var ama onu kullanmayacağım. 13, 26, 68'i 2, aa düştü. Patladı. 81 oldu. 40 oldu. Aa evet, artık şey geldi galiba. Düzenleme geldi galiba. Ya da ben öyle düşünüyorum ama yine katladık aslında. Satmaya devam. Stadium Siege miydi, öyle bir şeydi. Aynen. Açmaya devam ediyoruz. Ama pahalı item alamıyoruz. Yine açıyoruz. Tamam, bu sefer biraz daha en azından 58 patladık. 5 tane alsak. 3 tane nasıl? Tamam. Yine sözleşmeye gidelim o zaman. 111. Ananı ya, 20 oldu. Tamam. 142 gayet iyi. 184 tamam. Haydi bakalım 47 çok güzel. 253 470 400 kusur daha. Bunu şimdi de yükseltmeye çalışırız abi.
921'e Poseidon olup salacağım alıp, evet, Poseidon'u aldık. Bu videoda 1400 dolara çıkmayı başardık. Bakiyemizi hemen hemen 10'a katladık. Dediğim gibi arkadaşlar, bedava kasa, para ve para yatırma bonusu için BERITA kodunu girmeyi unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.